Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım sukulentlerimi, isimlerini bildiklerimi de söyleyeceğim. Ne kadar bir fiyatı olduğundan da bahsedeceğim. Bu sukulentlerim arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek isterim. Emine arkadaşım ve Ayşe arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Gördükleri yerlerden de bana da haber verdiler. İster misin, sana da alalım mı diye. Sağ olsunlar, bulduklarından, bende olmayanlardan eklemiş oldum ben de haliyle. Bana ulaştırdılar çok şükür. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendileri için böyle bulduklarında akıllarına benim de gelmem aslında çok hoş bir durum. Çok hoşuma gitti yani. Mutlu oldum açıkçası. Olmayan türlerden ben de onlardan o şekilde aldırmış oldum. Sağ olsunlar. Haklarını helal etsinler buradan. Çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel arkadaşlıklar, güzel insanlar tanımak gerçekten mutlu ediyor insan arkadaşlar. Şimdi şöyle hem aldıklarımdan yani söyleyeyim. Hem de fiyatlarını şöyle anlatayım arkadaşlar biraz. Şu türümden şöyle başlayalım. Bu tür aslında Popsiporm'un renginin bu şeklinde olan arkadaşlar. Tam ismini bilmiyorum. Ama bakın yavrulu, çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Şu üçü 10 lira arkadaşlar tanesi. Bunlar da tanesi 7,5 lira. Çok güzel fiyatlarıyla beraber aslında türler de çok güzel tabii ki. Şu Blue Mist. Bende Blue Mist var ama yani haliyle bu fiyatlarda olunca arkadaşlar ne kadar yedeklemek o kadar iyi oluyor aslında bizim için de. Öncelikle 7,5 lira olan türlerimi gösteriyorum arkadaşlar. Bu da sedum Aurora. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Formu, rengi bir harika aslında hepsinin. Bu da Echeveria türü ama gördüğünüz gibi 5,5'luk saksıdan aslında taşmış kocaman bir Echeveria arkadaşlar. Loella'ya da benziyor ama ismini tam bilmiyorum. Tabii Luella değil, buna eminim de böyle güzel böyle bir Echeveria yani. Bize güzel olsun. Yetiyor yani. Bu da Sedum Joyce arkadaşlar. Şöyle bundan da bende var. Bu türümden de aslında bende var. Şöyle şu üçü var aslında. Bir de bu var. Diğerlerinin hepsi yeni türlerim aslında. Ama dediğim gibi her zaman yedeklemek ve bu formlarda bulmak çok güzel olduğu için Sağ olsunlar arkadaşlarım bana ulaştırdılar. Çok güzel. Çok güzel kızarıyor aslında Sedum Joyce'de arkadaşlar. Bu da Lola. Echeveria Lola. İsmi gibi kendi de çok tatlı Lola. Bakar mısınız şunun rengine? Lila, pembe gibi böyle tonları var. Daha tabii çok küçük. Ama inşallah ben de böyle sağlıkla güzel güzel büyüyecektir. Ben böyle büyütme evrelerini benimle tamamlamalarını çok seviyorum. Lola da 7,5 lira arkadaşlar tanesi. Bakalım, bende Lola yoktu. Benim de bir tane Lola'm olsun dedim açıkçası. Ama iki tane aldım tabii ki. Yedeklemek için veya da hani çürürse biriyle yoluma devam edebilmek için aslında. Bu tür aslında Sedum Morganium'a benziyor ama o değil. Eminim yaprak yapılarından anlıyorsunuzdur. Tam ismini bilmiyorum. Sedum türü belli. Şuralarından da bakın yavrular geliyor. Ama yaprak yapısından anlaşılıyor. Bu daha uzun bir yaprak yapısına sahip. Bu türü de deneyimlemek istedim tabii ki. Bu da 7,5 lira. Lolaları gösterdim ve çok istediğim türlerden biri arkadaşlar. Echeveria nodulasa. Bakar mısınız? Çok tatlı. İki tane aldım ondan da. Acaba yapraktan büyütülüyor mu bilmiyorum. Deneyeceğim. İki tane böyle aldım ondan da. Arkadaşlarım aracılığıyla sağ olsunlar. Bunlar da arkadaşlar bu Powder Puff diye biliyorum. Odur büyük ihtimal ama çok güzel böyle pudraları. Bakın gövdesinde de yavru, büyük ihtimal gövdesinde ya da yaprak düşüp orada büyümüş de olabilir. Köklerini ayıkladığımda göreceğim bunu da. Bunlar bu 10 liraydı. Bir de bu türde 10 lira. Yani şu üçü 10'ar lira. Tekrar edeyim. Şunun ortasındaki pembesine. Bu Echeveria türü büyük ihtimal arkadaşlar. Agovaides'e benzettim ama olmayabilir. Yok. Echeveria büyük ihtimal. Ama şu ortasındaki pembesi. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Şiir gibiler. Şurada bir altlarından çok güzel renkler oluşturmuş. Acaba nasıl renklenecek? İş şimdi bunları arkadaşlar ben nereye konumlandıracağım? Bütün sorun orada. Kış gelse de almaya devam ediyoruz. Gerçekten şunun rengine bakar mısınız? Bu Mexicano diye bir tür var. Ya o ya da alt türlerinden veya da hibritlerinden biridir. Bilmiyorum. Ama çok güzel rengine bakar mısınız? Böyle güzelce büyüyecektir inşallah bende de. Böyle arkadaşlar toplam 105 lira aslında burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hepsi çok güzeller. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.